Osmanlı padişahlarının müneccim başları var. Bunlar takvim hazırlıyorlar. Normal takvim hazırlıyor bir. İkincisi de gelecekten haber veren takvimler hazırlıyorlar. Bunlara ahkam takvimi adı veriliyor. Bu Hüseyin Efendi 1640 yılında Sultan Murad'ın öleceğini biliyor.
Hangi Murat'ın?
4. Murad'ın.
Hı.
Tabii onu isabetle tahmin edince büyük bir şöhret elde ediyor.
Bir dakika. Adam sen bugün öleceksin diye yazmış mı?
Şifreli yazıyor.
Kime veriyor bunu?
Neyi?
Kime yazıyor?
Takvimi yazıyor ama takvimdeki aynı şey gibi yani açıkça belli değil. Ondan sonra yani padişahın öleceğini, padişah ölecek diye yazmıyor. Onu bak nerede yapacak onu anlatacağım.
Ha.
Biraz şifreli yazıyor. Daha sonra 1648 yılında, yani Hicri 1058 filandır bu şey yolunda söyleyelim. Sultan İbrahim'in öleceğini de yazmış. Tabii şöhret üstüne şöhret oluyor adam. İki padişahın öleceğini biliyor. Sonunda,
Peki uydurup yazdığı, yazmadığı ne malum?
işte hocam sonunda bir şey uyduruyor.
Hocam tutuyor ya işte.
Bu sefer yaptığı ahkam takviminde biraz daha açık olarak 4. Mehmet'in Avcı Mehmet'in öleceğini yazıyor. Bunun üzerine onu öldürüyorlar.
Dediği tarihte ölmüş mü Avcı Mehmet?
Ölmemiş.
Ölmemiş.
Ölmemiş, o ölmüş. Yani kendisini öldürmüştü.
Efendim merak ediyorsanız iki cilt olarak bu Kandilli Rasathanesi var ya meşhur, hep zelzelede hatırlarız biz deprem olduğunda. Rahmetli Ahmet Hoca'nın şeyi falan. Şimdi Kandilli Rasathanesi'nin nefis bir kütüphanesi vardır. El yazması kütüphanesi. Bunun içerisinde dünya kadar astronomi kitabı da vardır. Ve Erhan Hoca'nın söylediği fal, daha doğrusu
Yukarıda vardı galiba senin ya.
yukarıda var da şimdi bulamaz arkadaşlar onu.
Orada da vardı ha, keşke gitseydik onda.
Ne bileyim senin İbrahim diye büyücü anlatacağını.
Hayır, İbrahim Cinci Hoca'yı dedik ya, Cinci Hoca'dan bahsedeceğiz diye.
Efendim ve bu müneccimlerin yazdıkları en basit şeyiyle ahkam takvimi falan. Öyle taklitlerimizin akademik konuşma üslubunu kullanma. Basit şeyle konuş. Fal kitapları. Sen öleceksin, şu gelecek. 3 yol kadar koca bulacaksın. 3 vakte kadar bu. Bunlar da vardır. Dünya kadar yazma ve çok şık, yani güzel tesip edilmiş, cicili bicili olanları da vardır. Bunları Günay hocalar, Profesör Günay Kut iki cilt olarak yayınladı kataloğunu. Bu bir vakıf çıkarttı onu, musluk yapan vakıf. Onlardan çıktı. Orada görebilirsiniz şeyi. Merak edenler. Kandilli Rasathanesi yazmaları kataloğu öyleydi ismi zannedersem.
Ha öyle, iki cilt.
Orada vardı, iki cilttir. Evet.
Yani birinci cilde Türkçe, ikinci cilde Arapça parçaları yaptılar galiba.
Evet.
O tabi oraya baktığın zaman şeyi de görüyorsun. Hangi padişah daha çok meraklı bu fal, müneccimlik işlerine. Mesela 3. Mustafa'da bayağı bir kitap var.
Bu deli gibi o.
Yani o dönemlere göre, padişahın ilgi alanlarına göre çoğalıyor. Tabi dediğin gibi depremle hayatımıza girdi ama Kandilli Rasathanesi önemli bir yer. Türk tarihi açısından son derece önemli bir yer.
Ne bakımdan?
Yani bu müneccimlerin eserlerinin, yazmalarının orada olması ve güzel bir iş yaptı yani hoca orada. Bayağı tabii çok önemli, çok önemli bir iş yaptı.
Günay Hoca. Günay Hoca hiç kötü bir iş yapmamıştır ki, yaptığı her iş iyidir.
Çok önemli bir iş yaptı.
Her yaptığı iş
Her şey güzel.
Evet.
güzeldir onun.
Ve Tabii bu müneccimler zaman zaman böyle ön plana çıkarlar. İşte bu müneccimbaşı Hüseyin Efendi de o şekilde öldürülüyor o dönemde. Yani çünkü biraz artık kendine aşırı güven olunca bu sefer şey diyorlar, lan bu padişahın başına bir iş getirecek bu adam. Ve onu öldürmüşler. Çünkü zaten Turhan Sultan oğlunun üzerine titriyor dönemde herhangi bir şey olsun olmasın diye. Yani o da Türk tarihinin en önemli müneccimlerinden birisidir. Yani Nostradamus diyorlar ya, gerçek Nostradamus odur. Yani müneccim Hüseyin Efendi'dir. Bunlar Naime tarihinde anlatılır hep.
Gün falan söylemiş mi?
Neyini?
Gününü de, öleceği günü.
Yani yıl olarak bilmiş, gününü bilmiyorum. Aklımda değil yani o kadar şimdi. Naime tarihine bakarız, orada yazıyor onlar. Hikayeyi anlatıyor bayağı teferruatlı olarak.
Ha.
Yani bu Cinci Hoca, Hüseyin Efendi aslında bak hepsi aynı dönem ve bir tane
Ama Müştak Baba gün olarak söylüyor. Şeyini, evet.
Ankara'nın başkenti olmasını.
Evet.
Mesela bak bu dönemde de ilginç bir şey. Manoğlu Fahrettin var bu Lübnan'ın kurucularından diye kabul edilir. Manoğlu isyanı var. Manoğlu'nun bir kızı var. Mesela o 4. Murat zamanında o da gelmiş. O da simya ilmiyle meşhur. Altın falan yaptığını söylüyor vesaire. Padişah'tan bir sürü para almış. Simya ile ben altın yapacağım sana vesaire diye. Fakat altını yapamayınca öldürmüşler bunu. Yani <laughs> padişah dolandırdı vesaire diye.
Bak bir seyircimiz soruyorlar. Ulemaya idam cezası verilmiyordu, niye onu idam ettiler diyorlar.
Ulemaya idam cezası normal zamanda verilmiyor.
Ama veriliyor sonra.
Fakat 4. Murat'tan sonra ilk defa 4.
Ha.
Murat Ahizade Hüseyin Efendi'yi Şeyhülislam'ı idam ettirmiştir. Yani normalde ulemaya idam cezası yokken 17. yüzyıldan itibaren devlet otoritesinin sarsıldığı dönemlerde ulemaya karşı çok büyük şeyler vardır. Mesela Mere Hüseyin Paşa zamanında Vezir-i Azam, 1. Mustafa'nın hükümdarlığı zamanında ulemayı falan bayağı bir Mere Hüseyin Paşa'nın şeyi var, tepkisi var, dayak falan attırmış. Bunun üzerine ulema isyan edip Fatih Camii'nde bayrak açıyorlar. Bunun üzerine ulemanın üzerine Yeniçeri'yi göndererek önemli sayıda ulemayı öldürtüp lağım çukurlarına attırmışlar. Yani çok ağır çatışmalar var. Yani ilk defa Şeyhülislam'da şey zamanda öldürülmüştü.
Yok, İslam Ansiklopedisi de bak, demin gönderen arkadaş göndermiş.
Hı.
Ekim Kasım 1648, Şevval 1058'de Limneli Hüseyin Çavuş tarafından öldürüldü diyorlar.
Kasım 1648 değil mi?
Ekim Kasım, Şevval demişler.
Ha, yani o tabii ayın şeyine gelmesi lazım.
Limneli Hüseyin Çavuş.
İşkenceyi yapan şey ama Cellat Karali yapıyor işkenceyi. Dönemin meşhur cellatıdır Karali.
Hayatta mı o zaman o?
O hayatta. Yani Sultan İbrahim'i öldürtmüştür. Daha sonra da işkenceyi alıp işkencede paraların yerlerini söyleten odur.
Allah.
Cinci Hüseyin Efendi'ye.
Ha.
İslam Ansiklopedisi'nde madde var. Doğru, Abdülkadir Hoca yazdı onu. Abdülkadir Hoca'nın yazmıştı. Cinci maddesi var.
Ha. Yavaş.
Yani madde olarak da bulabilirler orada.
Ha. Evet. Şimdi efendim Kitapları biraz sonra gösterelim de şurada gelen bazı sorular var. Erhan'cığım onlara cevap verirsen. Mesajlaşma bitince şey yap. Ha.
Evet.
Sayın Ozan Kasar, evet öyle yazmışlar. Yani affedersiniz halt etmişler. Saçma sapan bir şey. Yani saçma sapan bir ifade şeyi.
Ne diyor?
O Ozan Bey'le benim aramda. Almanak de Gotha ile alakalı bir ifade biçimi. Saçma sapan bir şey bu. Bunun cevabını verdim efendim. Bir, sarayda aslan beslendiği doğru mu demiş Bekir Bey.
Doğru. Aslanhane var.
Tabii.
Anlat Erhan.
Ya hocam anlatsın.
Zürafa bile var.
Sarayı benden iyi biliyor. Tabii oradaki mesele şu, elçileri geçirirken aslan hayvanların önünden geçiriyorlar. Yani adam aslan bağırıyor, <laughs> öbürü bilmem ne yapıyor. Padişahın huzuruna gidene kadar elçide hal falan kalmıyor artık.
Sonra o eğlencelerde de yaban domuzuyla aslanı şey yapıyorlar.
Savaştırıyorlar.
Savaştırıyorlar.